Herkese merhaba. Betül ben. Fatih Mert'in annesiyim. Oğlum Mert 6 yaşında. Biz DMD denilen bir hastalıkla mücadele ediyoruz yaklaşık 4 yıldır. Bu hastalık sadece erkek çocuklarında görülebilen ve maalesef yavrularımızın neredeyse 18 yaşını bile zar zor gördükleri bir hastalık. Bir yıl öncesinde biz bu hastalıkla alakalı çok güzel, mucizevi bir haber aldık. Çeşitli klinik çalışmalar neticesinde artık oğlumu iyileştirebilecek, sağlığına kavuşturabilecek bir ilacımız var. Umudumuz var büyük bir ölçüde. Bu hastalığın tedavisi olduğunu öğrendiğimiz günden beri canhıraş bir şekilde bu ilaca ulaşmanın yollarını arıyoruz. Dubai'deki bir hastaneyle kurduğumuz iletişim sonucunda da bu ilaca oğlumun uyumlu olduğunu öğrendik kısa bir süre önce. Ardından da valilik kampanyasıyla bu süreci yönetmeye karar verdik. Çünkü oğlumun ilacının meblağı çok yüksek. Öğretmen bir anne babanın karşılayabileceği meblağdan çok çok yüksek. Bu süreçte oğlumun da öğrencilerim gibi okul sıralarında yer alması için, hayallerimizi gerçekleştirebilmek için, bu hayallerimize biraz parantez açayım. Bütün anne babalar çocuklarıyla alakalı gelecekte acaba hangi mesleğe sahip olsa, acaba biz bu çocuğu hangi okula göndersek ya da yabancı dil öğrense mi gibi çeşitli planlar, hayaller kuruyorlar. Biz 4 yıldır büyütemeyeceğimiz bir çocuğu her güne uyandırıp günün sonunu getiriyoruz. Bize bu konuda ön ayak olursanız hayatımız boyunca size duacı oluruz.